Nedenleri var, yatırımlarla ilgili büyük potansiyelleri var. Bunları detaylandıracağız. Yeni teşvik sistemi gerçekten
Zor günler geçiriyoruz, zor bir dönemden geçiyoruz. Ama bu zor dönemden geçerken de çok şükür ki sahip olduğumuz birikim, hükümetimizin, iktidarımızın bu zor günlerde gösterdiği tavır bunu bir şekilde kolaylaştırıyor. Bu zor süreç biraz daha inşallah kazasız belasız bir şekilde atlatılacak. Yine tabii sözlerime başlarken dünden itibaren Konya Ermenek'te 18 vatandaşımız şu an madende mahsur durumdalar. Rabbim inşallah bu süreci de hayırlısıyla sonuçlandırır. Dualarımız da onlarla beraber ve malumunuz böyle bir olaydan dolayı da bugün 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı olduğu halde yine bayramı bayram gibi yaşayamıyoruz. Çünkü bizim için insanlarımızın bu içinde bulunduğu sıkıntı, 18 vatandaşımızın şu anda akıbetinin belli olmaması hakikaten bizleri üzüyor. Böyle üzücü bir durumda da tabii ki bu tarz programlar ertelenir ve ertelendi de. Çünkü gerek Sayın Cumhurbaşkanımız ve diğer hükümet yetkilileri tek amaçları vatandaşlarının memnuniyeti, tek amaçları hizmet ettikleri kitlenin huzuru, mutlu olduğu için bir grup insan bile eğer üzülüyorsa onlarla beraber üzülmek tabii adına bu programlar ertelendi. Dolayısıyla böyle bir duyarlılık gösteren bir iktidara ben de mensup olduğum için kendimi mutlu addediyorum. Değerli misafirlerimiz, bugün sabah da sizlerle sohbet ettik ve özellikle son 4 yıldan bu yana hemen güney sınırımızda yaklaşık 50 kilometre mesafede bulunan Suriye'deki olaylardan dolayı ilimiz ciddi bir göç almış durumda. Çevre iller de aynı şekilde ve 4 yıldan bu yana da Peygamberler şehri olan Şanlıurfa'mız üzerine düşen ensar görevini çok iyi bir şekilde yerine getirmektedir.
Bundan sonra da yerine getirecektir. Üzerinde ne tür bir yükümlülük varsa. Tabii Orta Doğu coğrafyası sizler de uzaktan takip ediyorsunuz. Muhtemelen Batı'nın bakışını biraz daha bizden iyi seziyorsunuz. Ama buradan biz nasıl görüyoruz bunu da ifade etmek istiyoruz sizlere. 4 yıldan bu yana 2 milyon aşkın bir insan ülkemizde, ülkemizin değişik şehirlerinde misafirimiz durumunda ve bugüne kadar sabah da ifade ettiğim gibi 5 milyar dolara yakın bir yardım yapılmış, insani yardım yapılmış bu mültecilere, mülteci kardeşlerimize. Bütün dünyanın yaptığı yardım ise sizlerin yine bildiği gibi 250 milyon dolar. Ve bir diğer ifadeyle demokrasi havarisi kesilen, insan hakları denince mangalda kül bırakmayan, açıkçası Avrupa Birliği ülkelerinde ise toplam yardım, bu insani yardım sadece 1,5 milyon dolar. Burada acaba insan haklarını kim daha fazla savunuyor? Bu rakamlar da bir şekilde ortaya koyuyor bunu. Ama yine bazı şeyler tekrar olacak. Tekrar olsa da ifade etmek gerekiyor. Bizde bir eksiklik var. Bunu görüyoruz. Biz yaptıklarımızı izah edemiyoruz. Biz yaptıklarımızı ifade edemiyoruz. Biz 5 milyar dolarlık masraf yapmışız ama belki de o 1,5 milyon doların değerinde bile görünmüyor. Çünkü anlatamıyoruz bunu, ifade edemiyoruz. Böyle bir eksiklik var. Dilimiz döndüğünce bunu ifade etmeye çalışıyoruz. Dilimiz döndüğünce insanlara yardım noktasında gösterdiğimiz hassasiyeti ifade etmeye çalışıyoruz. İnşallah sizler de bugün tabii Suruç'ta vakıf oldunuz. Kamplara gittiniz. Oradaki sıkıntıları gördünüz. Ve bu sıkıntıların giderilmesi adına hükümetimizin yaptığı yardımları da yerinde gördünüz. İnşallah döndüğünüz zaman oralarda sizler de anlatacaksınız. Sizler de izah edeceksiniz. Ve bu milletin, bu kadim milletin kendisine sığınanlara ne derece sahip çıktığını bir nebze de olsa siz anlatarak belki bazılarının bakışını, olumsuz bakışını değiştirebilirsiniz. Yine Orta Doğu coğrafyası yine hepinizin malum olduğu gibi sıkıntılı bir coğrafya ve bu sıkıntılı coğrafyada da ki bu sıkıntılar giderilmeyecek gibi görünüyor, devam edecek gibi görünüyor. Çünkü sıcak ortamları gelişmiş ülkeler sınırlarından biraz daha uzakta sürekli sıcak tutmak istemektedirler. Oralarda sürekli sıkıntı olmasını istemektedirler. Dolayısıyla böyle bir sıkıntı çıktığı anda belki kendilerine maalesef yeni pazarlar oluşturuyorlar değişik şekillerde. Ama bu kadar sıkıntılı coğrafyanın içerisinde eğer ülkemiz halen büyüme rekorları kırıyorsa, eğer ülkemiz halen yerinde saymıyorsa, daima ileriye gidiyorsa, bu son 12 yıldan bu yana milletin iktidara gelmesinden dolayı oluşan bir durumdur. Bu son 12 yılda milletin devletiyle barışmasından dolayıdır. Bu barış ortamının da devam etmesiyle beraber inşallah bu büyüme devam edecek. Gerek kişi başı milli gelir, gerek demokrasi noktasında, insan hakları noktasında gelecek seviyeyle beraber artık ülkemiz çağdaş ülkeler nezdinde adı çok iyi anılan bir ülke durumuna gelecek. Yine çok değerli misafirlerimiz, içinde şu anda bulunduğunuz ilde, ilçede yatırım noktasında çok ciddi imkanlar bulunmakta. Sizler birer iş adamısınız. Sizler Avrupa'da ülkemiz insanını çok iyi temsil ediyorsunuz. Ve buralarda haliyle iş adamı olmanız hasebiyle de tabii gittiğiniz yerlerde de işi ticari yönünü düşüneceksiniz. Biraz sonra Karacadağ Kalkınma Ajansı'nın arkadaşlarımız sunumlarını yapacaklar. İlçemizdeki, ilimizdeki yatırım fırsatlarından bahsedecekler. O yatırımlardan sonra inşallah sizlerin de bu yatırımlara yönelmenizle beraber burada oluşan olumlu hava, burada huzurun başkenti olan böyle bir ilde ekonomik yönden de iyi bir duruma gelinir ve özellikle doğuda oluşturulmaya çalışılan değişik yapılanmalar, oluşturulmaya çalışılan kara bulutlar dağılır, dağıtılır. Böyle bir ilin de varlığı iyi bir şekilde anlatılırsa en azından diğer illerin ilimize bakışı noktasında, oradaki halkların ilimize bakışı noktasında oluşacak olumsuz bir tavır engellenmiş olur. Olacak olumlu havayla onlar da bu yatırımları illerine isteyecekler. Çünkü huzurun olduğu yerde kalkınma da olur, refah da olur.
Ben ziyaretiniz için burada özellikle yoğun programlarından feragat edip aramıza katılan çok değerli TÜMSİAD Genel Başkanı Sayın Hasan Sert Bey'e ve diğer bütün misafirlere buraya geldiğiniz için teşekkürlerimizi ifade ediyoruz. Sayın Valimiz de Büyükşehir Belediye Başkanımız da mutlaka olmak istiyorlardı böyle bir programda. Ama malumunuz şu an sıcak olaylar var. Bunların bu sıcaklığı vatandaşımıza yansıtmamak, olumsuz bir durum ortaya çıkmaması adına alınması gereken önlemler var. Bundan dolayı ciddi çalışma içerisindedirler. Ben de kabul ederseniz onlar adına bir şeyler ifade etmek üzere kürsüye çıktık. Geldiğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Bugün sizlerle beraber Urfa'da yaptığımız kamp gezisinden dolayı hakikaten çok duygulandığım için Sayın Başkanım fazla bir söz bize düşmüyor. Gerçekten çok üzüldük ama şunu ifade etmek istiyorum ki Türkiye Cumhuriyeti Osmanlı varisi olarak Allah'ın izniyle Orta Doğu'daki bütün bu problemlerinin söz sahibi olarak çözmesinde en büyük rolü Türkiye dışında başka bir çıkış görmüyoruz. Biz ana vatanın evladı olarak Avrupa'da bu olayları bizzat bu çalışmaları AFAD'ın ve hükümetimizin burada yaptığı bu kamplardaki çalışmaları yakinen görünce mutlu olduk ve ülkemizin büyüklüğünü bizzat kendi gözümüzle gördük ki bir günde 190 bin kişiyi alan Suruç Kaymakam'ın bize anlattıklarını hakikaten insan kavramayacak bir haldedir.
Özellikle programımıza katkı sağlayan Eyyübiye Belediye Başkanımıza da sizlerin huzurunda bir kez daha teşekkür ediyorum. Sayın Başkanımız sağ olsun, bütün sosyal konularımızda her zaman bizim TÜMSİAD'ın diğer sosyal derneklerimiz her zaman yanında olmuştur. Bundan dolayı da kendisine her zaman minnettarız. Bir kez daha sizlerin huzurunda Sayın Belediye Başkanıma teşekkür ediyorum.
Ben inanıyorum bu kardeşlerimizin hepsinin kafasında birer soru işareti var. Bu genç de çok güzel. Çok teşekkür ederim.